Arkadaşlar merhabalar. Bir duyurumuz olacak. Ee, C Sharp dersleri grubumuz üzerinden yazmak yerine şöyle kısa bir video çekmeyi tercih ettim. Daha hızlı bir şekilde sizlere ulaşmış olurum. Hem e, YouTube'da takip edip Facebook grubumuzda olmayan arkadaşlar var. Onlara da bu vesileyle ulaşmış oluruz. Okulum sona erdi. Ee, okulumu yarım dönem uzattım. Önce onu söyleyeyim. Eğitim olarak okulda artık hani alabileceğim bir ders kalmadı. Sadece yapmam gereken bir uzun stajım var. Yazılım mühendisliği bölümüyle ilgilenenler veya işte ders içeriklerini falan araştıranlar varsa ya da çevresinde bu bölümde olanlar bilirler. Ee, yapmam gereken dört aylık bir stajım kaldı. Bizde ders e, alırken her dönem başında kredi sınırı var. Bu dönem normalde Şubat'la Haziran ayı arasında almam gereken e, uzun dönem stajım olacaktı. Ama alamadığım derslerim olduğu için önce onları aldım ve uzun dönem stajını almaya da işte kredim yetmedi. Bu yüzden uzun dönem stajına Eylül ayında başlayacağım. Ocak ayında bitecek ve işte Şubat ayında diplomamı alıp mezun olacağım inşallah. Yani derslerle ilgili herhangi bir sorunum kalmadı. Sadece yapmam gereken e, bir stajım var. Neden söyledim onu? Şuraya bağlayacağım. Daha önce hem işte C Sharp derslerinin ilkinde olsun, C Sharp derslerinin sonuncusunda, yüzüncü derste olsun, kitabın çıkardığımız kitabın ilk sayfasında, ondan sonra yine C Sharp form derslerinde özellikle ara ara söylüyordum. Amacım İstanbul merkezli bir yazılım eğitim akademisi kurmak. Bunu birkaç kere daha söylemiştim yine. Ee, yazılım mühendisi olmaktan ziyade eğitimci olmak istiyorum. Öğretmenlik hayaliyle gelmiştim buraya ama formasyon alamadım. İşte neden bilgisayar öğretmenliğine gitmedim peki falan, bunun cevabı biraz uzun. Onu da günün birinde açıklarım. Ee, eğitimci olmak istiyorum. Amacım buydu. Hep bu yönde çalışmalarımı sürdürdüm. İşte videolar olsun, kitaplar olsun, liselere gitmiş olduğumuz sunumlar, konferanslar, eğitimler olsun vesaire. E, hayatımı bu yönde şekillendirmeye karar vermiştim ve adımlarımı da ona göre attım. Bu e, şu ana kadar yapmış olduğum çalışmalarım bu yönde. Bundan sonra da inşallah yine bu yönde ilerleyeceğim. Dediğim gibi amacım İstanbul merkezli bir yazılım eğitim akademisi açmak ama yazılım eğitim akademisini açmam için önce diplomaya ihtiyacım var. Ee, onun biraz daha zamanı var. Hani Şubat ayında diplomamı alırsam birkaç ay sonra da yani iki bin on yedi yılının yaz aylarına doğru inşallah akademiyi İstanbul'da açacağım. Elazığ'da öğrenci olduğum süreç içerisinde iki defa e, Yazılım eğitimi verdim. C Sharp üzerine. C Sharp Form eğitimiydi. Üçer ay sürmüştü. İşte haftanın iki günü belli saatler arasında toplamda iki eğitim, yani iki kurda yetmiş iki saat sürmüştü. Ee, bir kura sekiz öğrenci katılmıştı. Diğerine de on bir öğrenci. İşte toplamda on dokuzdu galiba öğrenci sayımız. Ayrı ayrı iki grubumuz vardı. Ee, on dokuz öğrenciye eğitim vermiştim. Bunlar farklı dönemlerde oldu. İşte biri ikinci dönem olmuştu. Diğeri bir sonraki yıl ilk döneminde olmuştu. Yani işlerin gittikçe nasıl yapıldığını görmeye başladım. Eğitim verdiğim zaman, yani birebir eğitimde, e, sınıftaki eğitimde daha doğrusu videolardakinden daha etkili oluyor. Çünkü yapmış olduğum örneği hemen orada uyguluyor katılanlar. Uyguladıktan sonra hata aldıkları zaman direkt müdahale etme şansım oluyor. Hatalarını düzeltiyorum. İşte bu şekilde geri dönüş çok hızlı olduğu için daha verimli geçiyor. Yani e, videolara göre tabii ki çok daha avantajlı. Şimdi sözü nereye getireceğim? Sözü şuraya getireceğim. Şu an Aydın'da yaşıyorum. Hala Elazığ'dayım da Aydın'a gideceğim birkaç gün sonra. Ailem Aydın'da. Ee, Aydın'da yaz ayları içerisinde bir eğitim oluşturacağım. Evimin, Aydın'daki evimizin bir salonunu eğit-, yani kendi odamı diyeyim, eğitim salonuna çevirdim. Daha önce yapmıştım bunu gelmeden önce. Ee, o salon şu anda tamamen eğitim verme amacıyla kullanılacak. Ve bunun için, yani duyurunun amacı buydu. İstanbul'da da bir eğitim vereceğim. Eylül ayında İstanbul'a staja geleceğim. Staja geldiğim zaman İstanbul'da da eğitim olacak. İstanbul'da kaldığım evde, e, bir odayı yine eğitim salonu haline getireceğim ve hafta sonları orada C Sharp, temel C Sharp, yani C Sharp Console, işte temel algoritma, Scratch ve C Sharp Form eğitimleri. Dört farklı eğitim düşünmekteyim hafta sonları için. Hani bu ilerleyen zamanlarda düzeltilir. Ee, şimdi peki nasıl olacak? Bunlar ücretli eğitimler. Ee, hani dediğim gibi artık okulum bitiyor. Bazı hedeflerim var. O hedeflere ulaşmam için bazı maddi şartlara ihtiyacım var. Yani yaşamımı ve hayatımı bu şekilde devam ettireceğim. Eğitimler vererek. Şöyle Aydın'daki eğitim üzerine konuşayım. Ondan sonra İstanbul için ilerleyen zamanlarda yeniden bir duyuru yaparız. Aydın'daki eğitim on hafta sürecek. Eğitimin başlangıç tarihi Haziran ayının üçüncü haftası olacak. İşte üçüncü hafta Haziran'ın üçüncü haftasına başlayacak. Ağustos'un ortası gibi falan sona erecek. Haftada bir gün Ee, ama şu şöyle olabilir. Ramazan ayı içerisinde haftada bir gün olur. İlerleyen zamanlarda haftanın iki gününe çıkarılabilir. Toplamda kırk iki saat diye düşünüyorum. kırk iki saat olacak. Ee, her ders dört saat. Toplamda on haftalık eğitim. Son ders altı saat olacak. Bu şekilde kırk iki saatlik bir eğitim olacak. Eğitimin içeriği ne olacak? Temel algoritma ile başlayacağız sıfırdan. İlk hafta temel algoritma, hemen akabinde akış diyagramları, sonrasında direkt kodlamaya geçeceğiz. Değişkenler, döngüler, diziler, sınıf yapısı falan bu şekilde e, benim bir içeriğim var. İşte dokuz hafta boyunca kodlarımızı oluşturacağız, yazacağız, eğitimi vereceğiz. onuncu haftada da bir tane sizler tarafından bir örnek proje yapılacak. Yani eğitime katılan kişiler tarafından bir örnek, geniş çaplı bir uygulama yapılıp eğitim sonlanacak. Eğitimde sertifika vereceğim ama resmi bir niteliği olmayacaktır sertifikanın. Hani şu şekilde C Sharp dersleri ismi gün geçtikçe markalaşıyor ve C Sharp derslerini bir marka olarak kullanıp eğitim sonunda işte C Sharp dersleri eğitimine katıldı şeklinde bir sertifika hazırlayacağım. Resmi bir geçerliliği olur mu bilmiyorum. Çünkü hani resmi sertifika numarası falan yok ama e, katılmış olduğunuzu gösterir. Eğitimin ücreti ne kadar peki? kırk iki saatlik eğitim toplamda on hafta sürecek. Ee, ilerle ilk etapta haftada bir gün. Üçüncü muhtemelen işte bayram sonrası kaçıncı haftaya denk geliyor şu an hesaplayamıyorum. Bayram sonrasından itibaren haftada iki güne çıkacak. Ee, iki günde şey olur. on hafta, yani on haftadan kastım toplamda on ders olacak. İşte her bir ders dört saat. Daha önce Elazığ'da vermiş olduğum eğitimlerde ders süresini altı saat yapmıştım ama altı saat biraz sıkıyor. Hani böyle özellikle üçüncü saatin sonlarına doğru yavaş yavaş insanlar, e, yorulmaya başlıyorlar. O yüzden dört saat daha ideal oluyor. Kursun sonlarına doğru dört saate indirmiştim. Çok daha verimli bir hale gelmişti. E, her bir ders, yani her bir hafta diye adlandırdığımız e, ders günü dört saat sürecek. Toplamda kırk iki saatlik bir eğitim olacak. İşte temel algoritmayla başlayacağız. C Sharp konsolla devam edeceğiz. İzmir'de yer ayarlayamadım. İzmir'de yer ayarlayabilseydim mekan olarak İzmir'de vermeyi düşünüyordum bu eğitimi ama olmadı. Evimiz Aydın merkezde, e, civar iller Aydın'a çok yakın. Mesela İzmir bir saat uzaklıkta, işte Denizli yine bir buçuk iki saat civarında. Ondan sonra yakın il neresi var başka? Ee, alt tarafta nere vardı? Manisa işte çok uzak sayılmaz yine. Yine sol altta bir il daha vardı da Burdur sanki uzak kalıyor biraz. Çok emin değilim. Yani civar illerden de gelebilecek arkadaşlara duyurmuş olayım. Haftanın bir günü e, gelmek isterlerse onlar için ulaşım çok sıkıntı olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi haftanın sadece bir günü olacak. Belki ilerleyen haftalarda haftanın iki gün diye düşünüyorum. Toplamda kırk iki saatlik bir eğitim.
Eğitim e, iki buçuk ay sürecek. on hafta iki buçuk aya tekabül ediyor. Eğitimin aylık ücreti yüz altmış lira olacak. Eğitim toplamda dört yüz lira olmuş olacak. E, sıfırdan dediğim gibi temel algoritma akış diyagramlarıyla başlayıp hemen akabinde kodlamaya geçeceğimiz bir eğitim olacak. Eğitimin aylık ücreti yüz altmış lira, toplamda dört yüz lira olmuş olacak. Bunu da duyuralım. İstanbul'daki eğitimlerle ilgili ilerleyen zamanlarda duyuru yapacağım. Onu da muhtemelen Ağustos'un sonunda falan olur. Ee, eğitimde katılacak kişi sayısı üç ve üstünde olursa eğitimi başlatacağım direkt. Ee, muhtemelen olur diye düşünüyorum. Bir bakalım dönüşlere göre. Nereden ulaşabilirsiniz? Facebook nokta com e, Murat Yücedağ, sonunda iki T vardı sanırım. E, o adresten ulaşabilirsiniz. Zaten C Sharp dersleri grubumuzda paylaşmış olduğum şeyler var, linkler var. Bana Facebook üzerinden mesaj atarsanız size çok, yani en çabuk dönebileceğim nokta orası olur. E, kayıt yaptırmak için oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. E, yine sorularınız varsa Facebook üzerinden sorabilirsiniz ya da videonun altına yorum olarak atabilirsiniz de. Özellikle e, Facebook'tan mesaj atarsanız daha çabuk dönüş yaparım. Dediğim gibi Haziran ayının üçüncü haftası başlayacak. Ağustos'un ortası gibi sona erecek. kırk iki saatlik bir eğitim. E, bu eğitim Aydın Merkez'de olacak. Evimin bir odasını eğitim salonuna çevirdim. E, işte civar iller İzmir, e, Manisa, ondan sonra Denizli, kısmen belki Burdur'da çok uzak sayılmaz. Hani iki saat falan, e, iki saat mesafeli falan iller var. O illerden katılabilecek arkadaşlar varsa yine iletişime geçsinler. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Duyurumuz buydu. Dediğim gibi İstanbul içinde duyuruyu ilerleyen zamanlarda yapacağız. Görüşmek üzere. Ee, konuyla ilgili sorusu olan e, ya da fikrini belirtmek isteyenler dilerse videonun altına, dilerse de mesaj olarak bana ulaşabilirler. Sevgiler, selamlar. Derslerimiz de başlamasına da çok az kaldı. Derslerimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.